Sağ olsun il başkanımız, benim adaşım, sizin hemşeriniz. Kendisi Sivas doğumludur ama 1,5 yıl boyunca bir boşnak annenin, Zahide teyze miydi? Rahime teyzenin evinde kalmış, ekmeğini yemiş. Ben dedim ki bizde kahvenin 40 yıl, böreğin 100 yıl hatırı var. Bir börek yedim mi 100 yıl. Şimdi 1,5 yıl bizim börekleri yemiş. Rahime teyzenin şefkatinden istifade etmiş. Yani bizim İstanbul İl Başkanımız da sizin artık evladınız, kardeşiniz. Bayrampaşa Belediye Başkanımız, uzun yıllar sonra burayı kazandık. İl Başkanı'nın şahsında hem büyük şehrimize hem Bayrampaşa'ya, İstanbul'daki 26 belediyemize, büyük şehirle birlikte 27 belediyemize, Türkiye'deki 411 belediyemize kamuoyu önünde de açık talimatımdır. Bizim belediyelerde akraba kayırmacılığı yasak biliyorsunuz. Asla izin vermiyoruz. Asla ama bir akraba kayırmacılığına izin vereceğim. Bosna Sancaklı akrabalarımı kayıracaksınız. Onlar ne isterse yapılacak. Çünkü onlar kendileri için bir şey istemez. Onlar kendileri için bir şey istemez. Manisa'da, İzmir'de, Bursa'da, Antalya'da, Türkiye'nin dört bir yerinde, İç Anadolu'da, Karadeniz'de her yerde varlar. Ben daha bir tanesinin bana şunu yap, çocuğuma şunu yap dediğini duymadım. Gelirler bir şey isterler, hep bir gariban için isterler, bir yoksul için, bir ihtiyaç sahibi için, bir genç için, bir yaşlı için, bir öğrenci için isterler. O yüzden 411 belediyemize Bosnalı akrabalarımız emanettir. Onlar ne isterse yapacağız. Bundan sonra gelecek seneye dair bir şey söyleyeyim. Seneye soykırımın 30. yılı. İşbirliği içinde orada çok güçlü olmalıyız. Orada soykırım anma törenlerine başkanlık yapan değerli büyüğümüzle konuştuk. Dedi ki seneye de beklerim. Dedim ki Allah'tan bir mani olmazsa seneye 30. yılda oradayım. Gençlik kollarımıza talimat verdik. Marşmira'ya tamamına katılacaklar. Kadın kollarımız katılacaklar. Eğer doğru planlayabilirsek hiç değilse son gününe ben de katılacağım.
Bunun için 30. yılda tüm siyasi partilerin genel başkanlarını ayrı ayrı da arayıp davet edeceğim. Şimdiden buradan da söylüyorum. Hep birlikte Bosna'da olmamız, Srebrenica'da olmamız lazım. 30. yılın 30. yıla yakışır şekilde anılması, o acının birinci yıl gibi hatırlanması, hatırlatılması, belleklere bir kez daha nakşedilmesi için üstümüze ne düşüyorsa yapmaya hazırız.